Böylesini polis de ilk kez gördü. Para çekme makinelerinin içine yerleştirdiler düzeneği. 20 bin kişinin hesabını boşalttılar. Tam 2 milyon liralık vurgun yaptılar. Çetenin kopyalama yöntemini hazırlayan üniversite öğrencisine lüks otomobil hediye ettiği ortaya çıktı. Son günlerde binlerce kişi polis hesaplarının boşaltıldığı ihbarında bulundu. İstanbul Siber Suçlarla Mücadele ekipleri boşaltılan para çekme makinelerini takibe aldı. Polis para çekme makinelerine ait güvenlik kameralarını saniye saniye inceledi ama bir düzeneğin dış bölüme yerleştirildiğini göremedi. Hesapların boşaltıldığı tarihle makinelerin bakım tarihi aynıydı. Polis şüphelendi, uzman ekipler geldi, para çekme makinesinin içini açtı ve çetenin yerleştirdiği kart kopyalama düzeneklerini buldu. Kopyalama düzeneklerini makinenin içine hiç şüphe çekmeden yerleştirense çeteyle bağlantılı teknik bir personeldi. Polis bu yöntemle ilk kez karşılaşmıştı. Kart kopyalama sistemini hazırlayan üniversite öğrencisi Ramazan C'ye çetenin hediye olarak 120 bin liraya lüks bir otomobil aldığı da ortaya çıktı. Polis Pendik'te lüks bir rezidansa operasyon yaptı. Binlerce kişiden 2 milyon lira parayı hesaplarına geçiren 5 şüpheli de tutuklandı.